Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Egemen Kocayık. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in yeni oyunlarından olan Clash Mini nasıl indirilir onu göstereceğim. Çok da yeni sayılır mı bilmiyorum ama neyse. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Direkt videoya geçelim. Ee, V P N kullanmayacağız bu şey videoda. Yani V P N'le indirilen şeyler de var ama videolar da var ama ben V P N'siz indirmeyi tercih ettim. İlk önce Google'a girip aramaya TapTap yazıyoruz. Ve arattığımızda karşımıza çıkan TapTap nokta i o sitesine giriyoruz. Siteye girdikten sonra gördüğünüz gibi altta TapTap Discover Super Big Games Download falan yazıyor. Burada download'a tıkladıktan sonra öyle bu türden dosyalar cihazına zarar verebilir falan diyor. Ama e, cihazınıza verdiği bir zarar falan yok. Yani indirebilirsiniz. Çoğu kişinin kullandığı bir uygulama. Yani zarar vereceğini düşünmüyorum. İndirip geliyorum direkt. İndirildi, yaklaşık otuz yedi megabaytlık bir dosyaydı. Ben direkt açılır pencereden dosyanın üstüne tıklayıp kuracağım. E, paket yükleyiciyle açıyorum. E, uygulama yüklemek istiyor musunuz falan diyor, yüklüyorum. Ben bu uygulamayı daha önceden indirmiştim fakat işte geri oyun falan indirmiyordum, sildim. Şimdi video için indirdim. Gördüğünüz gibi uygulama yüklendi. Direkt aç deyip uygulamaya giriyorum. Ve uygulamamız açılıyor. Böyle bir ekranla karşılıyor bizi uygulama. Ve daha sonra gördüğünüz gibi ana sayfasına girdik uygulamanın. Üstte gördüğünüz gibi, hatta az önce geçti popüler aramalarda sanırım. Üstteki arama çubuğuna Clash Mini yazacağız. Neyse. Buraya Clash Mini yazdık. Ve hmm, boşluk mu bırakmadık ne yani? Tekrar atalım. Evet, gördüğünüz gibi en üstte Clash Mini. Bu kadar basitti. Sadece geriye Clash Mini'yi indirmek kaldı. Buradan download diyoruz.
<laughs> Evet, Clash Mini'nin şeye gel. Neyse, şunu bizim. Clash Mini'nin dosyalarımıza yüklenmesi için uygulamaya izin vermemiz lazım. İzin verdikten sonra Clash Mini gördüğünüz gibi yükleniyor. Ben direkt yükleyip geliyorum. Bu arada eğer bilmeyenleriniz varsa bu kaynağa izin ver bildirimini açmanız lazım. Bilinmeyen uygulamaları yükleden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi uygulama yüklendi. Direkt install diyorum. Daha sonra uygulama paket yükleyiciye giriyoruz. Uygulama hazırlanıyor falan. Ondan sonra yükle dedikten sonra iş bitiyor. Bu kadar basitti. Buraya kadar izlediğiniz, izlediyseniz teşekkür ederim. Tekrardan kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.